Bakın burası bir ay öncesinde pirinç tarlasıydı. Ve şu an gelinen nokta. Ve ayrıyeten size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bizim yaptığımız Yujuko ve yine aynı şirket üzerinde başka kişilerin yaptığı asfalt işlemi. Şimdi burada dikkat çekmenizi istediğim bir nokta var. Şu betonun üstüne bir damla bile asfaltın işte suyundan, ziftinden damlatmamayı nasıl başardınız? Yani bu kadar mı titiz yapılır? Ve ayrıyeten şunu da göstermek istiyorum. Abi bunun bu önceki yapılan, bu sonraki yapılan. Oğlum hiç mi yükselti olmaz? Yani önceki yapılanla sonraki yapılan arasında hiç mi fark olmaz? Aynı seviyede. E şuna bakar mısın? Bakın baştan sona kadar tertemiz. Ayrıca yağ gibi. Bakar mısın?